Çıktı mı, tamam mı? Gaz taraması yapacaklar. Gaz taramasından sonra eğer ortamda herhangi bir sıkıntı yoksa bize diyecekler ki zaten enkaz alanına girebilirsiniz, müdahaleye başlayabilirsiniz. Ondan sonra onlara talimat bekliyoruz şu anda. Aynen. Onlar işlerini bitirsin, ondan sonra biz de alana girip aramamızı yapacağız. İlk önce alan... Buradan çıkarıyoruz. Güvenli bölgeye çıkarıyoruz, tamam mı? Yavaş. Seni güvenli bölgeye alacağız. Ses versin. Ses veremeyen herhangi bir yere vursun.
Müdürüm, farklı bir alanda ikinci canlı tespit etti köpek. Gene de sismik araçla teyidini yapacağız.
Aramaya başlayınca tamamen sessiz olup
Deliğimizi biraz daha genişleterek hem yaralı çıkaracak hem de kurtarma ekibi girecek şekilde genişledin arkadaşlar. Anlaşıldı.
Sola doğru çevir. Orada bak arada kolu var birinin, çek. Çek. Çıkar bir dakika. Bak o tarafa doğru. Dikerek. Dikerek. Dur. Dur.
Karşıya geç, karşıya geç direkt.
Ben de. Yatır, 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 yatır. Yatır.
Beyler
başlıyor. Gelin kademe kademe yavaş yavaş. Fatih. Sen oraya doğru tut. Sen buraya tut.